Leroy Sane sözleşmesi bitiyor. Bayern Münih'te kalmak istiyor. Bu net. İkincisi, Bayern Münih de Leroy Sane ile sözleşme uzatmak istiyor 2028'e kadar. Fakat Sané'nin şu anda almış olduğu maaş bonuslarla beraber aşağı yukarı 21-22 milyon euro civarında Bayern Münih'te. Ve Bayern Münih yönetimi yeni bir karar aldı. Çok ekstra olmadığı takdirde üst düzey performans verebilecek oyuncuların dışında 20 milyon bandında ödeme yapmayı düşünmüyor. Max Eberl, sportif direktör, evet Sane ile görüşüyoruz, görüşmelerimize devam edecek ama henüz sözleşme imzalamadık şeklinde bir açıklama yaptı. Henüz sözleşme imzalamadı. Fakat uzatmak üzere. Bayern Münih yönetimi 10 milyon euro net artı 5 milyon euro bonus olmak üzere aşağı yukarı 14-15 milyon euro bandında bir teklifte bulundu Sané'ye. Galatasaray'ın Sane gibi bir oyuncuya ihtiyacı var mıdır? Tartışmasız vardır. Barış Alper'in de İngiltere'ye transferi söz konusuysa devre arasında teklif gelmişti. Sezon başında teklif gelmişti. Aşağı yukarı 25-30 milyon euro bantlarında gelen tekliflerdi. Bu süreci çok yakından bildiğim için ona gelen teklifleri, benim tahminim Barış Alper gelecek sezon Galatasaray'da olmaz. Sezon sonu muhtemelen iyi bir bonservis bedeliyle İngiltere'ye veyahut da başka bir lige transfer olur. Galatasaray'da o mevkiye Sane veya Sane gibi bu kalitede bir oyuncu transfer eder.